Elini bırakma dayının, tamam mı? Bak Hakan, çok şekerli şeyler yedirme, obez olacak. Daha sekiz yaşında çocuk. Kola içirme soğuk. Ya tamam be abla, bir iki parkta gezeriz. Oradan belki bir sinemaya gideriz. Bir de hamburger atarız birer tane, değil mi?
Hey hamburger! Hadi gidelim dayı.
Hey aslanım benim, akşam geç kalmayız, hadi görüşürüz.
Yavrum sen neredesin iki gündür? Dayın nerede?
Dur be kadın, bir soluklanalım, anlatacağız Allah.
Oğlum anlatsana, dayın nerede? Ne bu üstün başın? Neredesin sen iki gündür?
Ya sorma valide, buradan çıktık Reşat'ın mekana gittik. Dayım oturdu kumara, neyse iyi kağıt geliyordu falan. Ondan sonra önce araba gitti, sonra evi verdi dayım falan. Verecek bir şey kalmadı dayı, hadi yürü eve gidelim dedim. Dur lan dedi, karımı koyuyorum ortaya deyince Reşat abi de çekti vurdu. Onu onu gömdük, çamur falan olunca işte mahalleli eskilerden ayarladı bir şeyler böyle. Ama babacan adamlarmış, yüz bin liralık senete imza atınca beni serbest bıraktılar. Şimdi haftaya senedin günü geliyor. Valide sende kaç tane bilezik var?
Oğlum hadi beni evime götür artık. Ben evimde kalayım.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
E yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa.
Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay.
Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum, tamam.
Hadi görüşürüz.
Herkesin kendi evi canım. Bir, iki, üç. Heh, oh, şuradan da.
Oo ne bu, erken dönmüşsün, iki üç hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Bak bir tek sana güvendim anlattım. Kimseye söyleme lütfen, tamam mı kardeşim? Bak aramızda.
Yok be oğlum tamam, ne söyleyeceğim el alem, manyak mısın ya? Biz... Vay be, adam kimseye anlatmadığını geldi bana anlattı. Meğer bana ne çok güveniyormuş. Ahmet bundan sonra en iyi üç ar... Yok yok, en iyi arkadaşım benim be. Ben de artık kendime çeki düzen vereyim ya. Böyle sır tutulmaz ki. Yarın bir spora başlayayım. Bir de saç sakal falan bir düzelttireyim. Yalnız hiç sır tutacak kıyafet de yok. Alışverişe çıkmak lazım. Üf, nereden söyledi sırrı, zor işmiş.
Şş, Aykut ne haber ya?
O iyidir Gürkan, senden ne haber ya?
İyi doldurmuşum bir şeyler.
<laughs> Bir iki bir şey aldım.
Dün Ahmet'le oturmuşsunuz.
Aynen oturduk dün falan.
Şeyi anlattı mı sana, bu ergenlikte fayansları yalıyormuş banyoda. Ulan ne güldü.
Siz ne zamandır biliyorsunuz abi?
Oo biz çok uzun zamandır biliyoruz. Sen yeni mi öğrendin onu ya? Aa daha ne neler.
Şeyi biliyor musun? Ahmet çok ağır <laughs> çocuğuymuş.
Tamam söyleyeyim. Ebru ablası, Ömer Faruk seni Instagram'dan takip etmiş. Sen de onu geri takip eder misin diye soruyor. Tabii ben de hemen geri takip edeyim Ömer'i. Ettim. Tamam mı Ömer? Aa, yorum yapmışsın. Abla fotoğrafta çok güzel çıkmışsın. Teşekkür ederim. Çok tatlı. <laughs> Öyle işte biz. Ah. Abi yorum daha yapmış. Abla çok güzel çıkmış. Sağ ol Ömer'cim. Teşekkür ederim. <laughs> Abi yorum daha yaptı Ömer. <laughs> Ha, son üç seneki bütün gönderilerime yorum yaptı Ömer. Aferin Ömer'e. Abi yorum daha. <laughs> Bize de bekleriz abla. Hadi hoşçakalın. Engelleyeyim şu piçi de. Engellemiş orospu. Yenmez öyle. Ebru sen Instagram'dan engelledin mi Ömer'i yavrum? Hayır. Yok abla engellemedim ben herhalde. Dur bakayım. Yalan söylüyor abla. Öyle ne ay. Bir bak bakalım. Ya biz şimdi sevgili olduk ya, hani bunu kimse bilmesin olur mu? Bir süre aramızda kalsın böyle. Hani arkadaş gibi bana normal nasıl davranıyorsan öyle davran. Tabii ama.
Oo Halil.
Günaydın beyler.
Günaydın Halil.
Ne haber lan kahpetor?
Ya böyle de ne bileyim yani çok belli et yani biraz sevgili olduğunu.
Gizoş ne haber ya?
Günaydın Alican.
Ne var ne yok yavrum, iyisin.
Gizoş ne lan? What the fuck are you doing oğlum ha? Fuck you lan!
Ya sevgili olduğumuzu bilsinler ama herkes bilmesin ben. Bir yakın çevremiz falan bilsin yani.
Arkadaşlar selam. İlişkimize hoş geldiniz. Şimdi size kurallardan bahsedeceğim. bir. İlişkimizi bilin. iki. Ama herkes de bilmesin. üç. Sorun olursa söyleyin. dört. Ya öyle her şeyi de bilmeyi verin. beş. Eğer ilk defa ilişkimizi öğreniyorsanız bu ilişkimizi öğrendiğiniz anlamına gelir. Nasıl? İyi saçmaladım mı?
Efsanesi şiir gibiydi.
Teşekkürler.
Ne kadar bu?
üç yüz lira.
Çokmuş. Sen bunu bize elliye ver, bir indirim.
Mümkün değil beyefendi.
Tamam hadi fiş falan da almayız ya.
Maalesef indirim yok.
Tamam kutusu da kalsın. Bağcıkları da verelim size. Çocuk eski bağcıklarla kullanır.
İndirim yapamıyoruz maalesef beyefendi.
Bak Ramazan mübarek gün ya, bir sevap işte. Bir şey.
Ramazan değil ki beyefendi, ne alaka?
Ne var lan yakın tarihte?
Kütüphanecilik haftası baba.
Bak kütüphaneciler haftasıymış ya, bir sevaba gir bir şey.
Yok gerçekten yapamam.
Ya ağlatıyorsun şu çocuğu, yazıktır yani, yap artık bir şey, alalım şunu hadi.
Maalesef.
Yapmıyorum.
Benimle alakalı bir şey değil. Ne beyefendi?
Yakarım. Ay, yaklaşma!
Dur.
Allah belamı versin yakarım. Çocuğu da kendimi de.
Beyefendi bir sakin.
Yap lan bir şeyler.
Tamam iki yüz doksan beş olsun.
Yap! Yeah! beş lira beş liradır. Hadi alıyoruz.
Hmm, peki bir indirim yapma şansınız var mı pazarlık?
Maalesef son fiyat.
Yok mu? Ay pardon. üç yüzlü değil mi bu?
Evet.
Ben üç yüz elli vereyim. O elliyi de ben sığır gibi indirim sorduğuma sayın olur mu? Kusura bakmayın bilmiyordum.
Hocam her şeyi gören kudretli gözlerinle bak ve söyle bize. Dünyadan, Türkiye'den ne haberler var? Ne yazalım yarın?
Bakalım neler var.
Monono.
Bu ne ya? Age of'ta Paladin mi çeviriyor? Ne bu?
Adam konsantre olun. Yaz. Trump Kim Jong-un'la görüşecek.
Kim yok?
iPhone X'in ucuz versiyonu çıkıyor.
Yaz yaz iPhone X'in ucuz çıkıyor.
Game of Thrones'ta yeni Türk... Bu ne, dur bakayım.
Nasıl ya? Dumanın punto boyutunu mu büyütün anlamadım. Sen kaldırsana bir fanusu. Ne var onda bakayım? Bu ne lan? yirmi dört Haziran seçim. Sen bundle'dan mı bakıp söylüyordun bize haberleri?
No, beğenemedim işte. Sonuçta verdik haberleri dünyadan işte.
Demek öyle canım. Yarın üçüncü sayfadasın. Hocayım dedi, bundle'cı çıktı. Sahte hoca, kalk gidelim ya.
Ayıp ayıp. Sahte falan değilim ben. Benim dönemimde formasyon vermiyorlardı böyle muska büyü yazanlara falan.
Sonra uyurduk işte beraber. Ya uykumuz gelmezse? O zaman ne yapardık? Ne yapardık? Sarılırdım sana. Sonra daha çok sıkı sarılırdım. Sonra çok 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 sıkı sarılırdım. Tamam, bağırsaklarım kıçımdan çıktı diyelim. Sonra öperdim. Ee, sonra ne yapardık? Güzel filmmiş. Aynen, çok güzelmiş. Ne yapıyorsun ya? Bir elini omzumuza atacaksın, oryantal tanyeliğe döndüm böyle. Dün akşam ormanın kralıydım mesajlaşırken, ne oldu? Pış! Bir şey söyleyeyim mi? Senin kesin o kızla aranda bir şey var. Bir şey yok ya, sınıf arkadaşım kız, ne var? Bana söylemiyorsun ama kesin bir şey var, eminim ya. Ha ya yok bir şey. Sen neye dayanarak böyle bir şey diyorsun ki? Çünkü kadınlar hisseder. Bir gün çıkacak ortaya bak. Na buraya yazıyorum. Na buraya. Kadınlar hisseder. E bu çok mantıklı. Bayağı hissediyorsan. E bu rasyonel bir şey. Elle tutulur bir kanıt. Zengin olduk. Bir tanem bak ne yapacağız şimdi. Tamam, kesin bir şey vara yazıyorum o zaman. Evet, bir çift getireceksiniz. Hı hı. Ee, yok. Maalesef saat beşten sonra hissedemiyor Simge Hanım. Ben ayın yirmi yedisi saat sabah ona veriyorum. Tamamdır. Ee, şu anda seansta çıkınca...
Anladık değil mi Orhan Bey? O verdiğim karışımı bir hafta bu ikisine içirin. Zaten sizden gizledikleri bir sevişmişlik varsa onu zaten itiraf ederler. Sır söktürücü o yazdığım şeyin adı. Olmadı bir dahakine ben daha farklı yöntemlerle öğrenirim zaten.
Hadi dikkat et kendine bir tane. Görüşürüz.
Ne oldu ki? Alo.
Ne yapıyorsun hayatım?
İyi, seni geçirdim az önce. Bir şey mi unuttun? Ne oldu?
Yo, öylesine aradım. Beni özledin mi?
Yani bir saniye oldu, nasıl özleyeyim?
Ben özledim ama bir saniye sanki bir yıl gibi geldi. Geçmek bilmedi.
Gerçekten.
Evet.
Peki kara delikler hakkında ne düşünüyorsun? Onu çok merak ediyorum. Acaba bu dünyada...
Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bangır bangır müzik yeter artık.
Boncuk da dün akşam eve gelmedi. Kesin kedimi onlar kaçırdı.
Benim de bakkal soyulmuş.
Bitcoin çok düştü.
Kesin bunlar yaptı.
Daha ne bekliyoruz öyleyse? Yürüyün benimle.
Bekleyin arkadaşlar. Yavrum dün akşam siz niye böyle son ses müzikte kedi kesip yerken bakkalı soyup bitcoin fiyatlarını düşürüyorsunuz? Abi vallahi dün evde yoktuk biz. Ha, evde yok muydunuz? Biz sizden zannettik, üniversitelisiniz ya. Olsun, siz yine de öyle şeyler yapmayın. Hadi gidelim. Onlar değilmiş, başka birini yakarız.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murder.